Ne oldu ya? Bir günde kış geldi anasını satayım. Vallahi bir günde kış geldi ya. Bir günde hava griye döndü. Bir günde yağmur. Bir günde hava 21 dereceye düştü. 9 derece birden hava düştü birden ya. 9 demeyeyim de 7-8 diyeyim. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Gençler, herkese merhabalar. Uzun zaman oldu değil mi bu sesi duymayalı? Uykulu gözlerle kalktım geldim sizler için vlog çekmek için sabahın köründe uyandım deyip sizi yükseltip en çok kendimi izlettireceğim. Günaydınlar, günaydınlar, herkese günaydınlar. Güzel bir yağmurlu pazartesi sabahından İstanbul'dan herkese merhaba. Günaydın, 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 günaydın. Bana diyorlarmış ki enerjim benim videolarda düşükmüş. Kim diyormuş? Kim çıkarıyor bunları? Kim çıkarıyor bunları? Hiç de öyle bir şey yok vallahi bir kere. Gayet enerjim, gayet keyfim yerinde. Beni bilen biliyor, beni tanıyan biliyor. Sabahın köründe enerjimin benden yüksek olmasını beklemek biraz suç olur. Ama ben yine de ve yine de sizler için enerjimi olabildiğince yüksek tutmaya çalışacağım. Şimdi şöyle, ben artık bir karar aldım. Ben motosikletle olan her anımı, motosiklet ilgilendiren her anımı, yani atıyorum motorun lastiği değişir, motorun egzozu değişir, motorun granajı değişir, motorun yağ bakımı yapılır gibi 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 şeylerle ilgili olan her anımı vlog çekmeye karar verdim. Ya şimdi şey diyenleriniz olacak. Buna şimdi mi karar veriyorsun? Daha yeni mi dank etti falan diyenleriniz olacak ama mükemmel bir iş yoğunluğu, mükemmel bir tempo, mükemmel bir hayat akışıyla beraber gelen bir sorumluluklar olduğu için o yüzden videolar ikinci plana düşmeye başladı. Sadece gazladığım zamanlarda işte motoru çıkarıp elektrik atmak istediğim dönemlerde video çekip bir şeyler paylaştım sizlerle. Bu yaz içime sinen en güzel video da Antalya tatili videosu oldu. Tek başıma dev prodüksiyon hizmetimle sizlere güzel bir video yaptığımı düşünüyorum. Ayrıyetten de bana da güzel bir hatıra olarak o video YouTube'da ve arşivlerimde yerini almış oldu. İzlemeyenleriniz varsa kanalımda Antalya videosu, Antalya tatili videosu olaraktan videoya erişebilirler. Şimdi gençler, herkese günaydınlar, herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Yasal uyarımızı, yasal bilgilendirmemizi yaptığımıza göre artık videomuzun konusuna dönebiliriz. Videomuzun konusu ne derseniz, videomuzun konusu bugün Packtalk.
Ya birkaç zamandır ki böyle aklımdaydı Packtalk alma fikri. Bunu en büyük sebeplerinden bir tanesi de Kuzey Yolcusu'nun bana olan baskılarından dolayı. Sürekli bana bir Packtalk al artık, bir Packtalk lazım sana, bir Packtalk yakışır sana falan diye gazlamalarının sayesinde dedim ki artık bir Packtalk sahibi olmalıyım. Ya benim şu anki kullandığım intercom'dan ben gayet memnunum. Yine Cardo'nun Freecom 4 Plus JBL versiyonunu kullanıyorum ben. Ben gayet memnunum yani hem sesinden hem konuşmasından, şarj süresinden, müzik dinlerken ki aldığım keyif vesaire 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 her şeyinden ben çok memnunum Freecom 4 Plus'ın. Ama Freecom 4 Plus'ın bir eksiği var. Bu eksiği de bizim için çok büyük bir eksik aslında. Yani ben bu intercom'u alırken daha o özelliğin ne işe yaradığını bilmiyordum. Yani ona da ihtiyacım yoktu. Şimdi ne diyecek olursanız DMC, DMC. Nedir bu DMC? DMC Cardo'nun kendi içinde üretmiş olduğu bir mesh sistem, mesh sohbet sistemi. Yani bu ne demek oluyor DMC? Şöyle ki 6 motor yola çıktınız ve 6 motor tek bir kanal içerisinde sohbet, konferans yapabiliyorsunuz. Ya şimdi buna şey diyenleriniz olabilecek. Ya ne gereği var WhatsApp'tan bir grup kurup veya atıyorum Skype'den, Discord'dan falan filan bir grup kurup 6 kişi zaten aynı anda farklı interkomlar olsa bile konuşabilirsin diyebilirsiniz. Ama gerçekten o iş öyle olmuyor. Neden derseniz, şimdi benim interkomum Freecom 4 Plus, eşimin kaskındaki interkom Sena, Kuzey yolcusunda da Packtalk vardı. Biz Antalya'ya giderken biliyorsunuz biz Burak'la gittik. Sizin bu dediğiniz olayı ben yaptım. Dedim ki evet, WhatsApp'tan bir grup kurayım, eşimi arayayım, Burak'ı arayayım ve üçümüz tek bir interkomdan, yani internet üzerinden konuşalım. Müthiş fikir. Aradım hepsini. Her şeyi ayarladım. Hepsini aradım. Yola çıktık. Yolda ilerlemeye başladık ve Bilecik yollarına geldiğimiz zaman telefon hattı çekmemeye başladı. Telefon hattı çekmeyince ne oluyor? İnternet üzerinden yapmış olduğumuz görüşmede kopmalar yaşanıyor ve bir noktadan sonra artık dedim ki ben kapatıyorum. Bu iş böyle olmayacak dedim. Çünkü Burak'ınki bağlanıyor, işte Zeynep'inki düşüyor. Zeynep'inki bağlanıyor, Burak'ınki düşüyor. Yani o iş öyle olmuyor anlayacağınız. O çocuk öyle yürümedi. Biz o çocuğu öyle yürütmeye çalıştık ama Maalesef yürümedi. DMC'nin işte güzelliği, DMC'nin artısı, Packtalk'ın avantajı burada ortaya çıkmış oluyor. Bir grup kuruyorsunuz uygulama üzerinden. Ya aslında ben DMC'ye ayrı bir videoyu ben Burak'la yapmak istiyorum. Çünkü o böyle Cardo'nun DMC sistemine, grup sistemine çok hakim, çok da güzel tak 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 diye hemen kuruyor böyle. Hemen şey yapıyor. O kanal muhabbetini falan ben orada anlatacağım. Ama sadece ben size DMC'nin ne olduğunu ön bilgisini vermiş oldum. Bir tane grup kuruyorsunuz. 15 motosiklete kadar, yani 15 intercom'a kadar tek bir kanalda bağlanıp sohbet edebiliyorsunuz. Yani ben sırf o yüzden değiştirdim. Evet. Benim aldığım modeli Packtalk'ın düz modeli. Packtalk Bolt değil. Yani JBL'in hoparlörleri yok kulaklıklarında. Ama şöyle bir güzellik var. Benim bu Freecom 4 Plus'ımın kulaklıkları JBL olduğu için ve 3.5 jack'la Packtalk'a uyumlu olduğu için ben bu kulaklık şu an üstünde bulunan JBL kulaklıklarımı sökmeden direkt Packtalk'ı bağlayacağım ve düşük bütçeli bir Packtalk Bolt sistemi yapmış olacağım. Şimdi bugün eğer fırsatım olursa Onur abiyle montajı yaparken biraz daha sohbet muhabbet ederiz. Onun da belki bahsedeceği benim atlamış olduğum birkaç bir şeyler vardır. Onu da böyle bir videoya çekmeye çalışacağım. Orada da biraz sohbet muhabbet ederiz. Şimdilik böyle dediğim gibi Packtalk'ın yani DMC hakkında, Packtalk hakkındaki daha detaylı bilgiye ben Kuzey Yolcusu yani Burak'la daha güzel bir video çekmek istiyorum. Daha güzel dediğim, onunla büyük ihtimal biz yolda bir yerde buluşuruz. Gazlarken benim aklıma gelir. Sağa çekip bir yerde bana anlatır yani böyle. Anca o zaman videoyu çekerim. Onu da ayrıyetten Packtalk DMC nedir diye bir video yapıp paylaşacağım inşallah Allah'ın izniyle. Şimdi şirketimize doğru ilerliyoruz. Şirketimizde inşallah bir aksilik olmazsa gideceğiz ve interkomumuzu bağlayacağız. O zaman görüşmek üzere diyorum. İnşallah çekmeyi unutmam. Müsait olurum da o zaman bir video çekerim. Hadi bakalım.
Abi sabah ben videoyu açtım yolda. Öyle goy goy yaptım. Uykulu gözlerle geldim Onur abi sana.
Açtım sineme aşkınla tutuşup yandım çingenem.
<laughs> Yalnız bu adamda ses var ha. Hem ses hem de gitar var, haberiniz olsun.
Bugün ne yapıyoruz abi?
Abi ben bugün yolda anlattım, dedim ki Onur abi bana montajlayacak dedim zaten.
Sana değil de kullandığın kaska montajlayalım.
Ha yani bana derken kullandığım kaska montajlayacağız dedim. Güzel de bir taraf seçtik Onur abiyle, Honda Collection tarafından. Onur abi tezgahını kurdu.
Evet.
Her zamanki tezgahı burada zaten. Kask açılış kapanış ücreti $100 arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Onu burada deşifre etmeyeydik.
Ya onu altyazı olarak küçük dipnot olarak geçeyim ben.
Alt yazı bak.
Abi ben şimdi Scala Rider, Scala Rider bir şeyler anlattım.
Bu
Niye değiştirdiğimi de anlattım. Sadece montaj videosu yaparken bir goy goy olsun dedim. Biraz da seninle benim bir hatıram olsun dedim böyle.
yapalım abi. Bugün Emirhan Hero'nun Schuberth kaskına Cardo Scala Rider Packtalk montajı yapacağız.
Buraya ben bir video gireceğim abi. Onu sen kurgu yaptığın zaman izlersin.
Bugün ne yiyeceğiz?
Biraz güldüreyim seni orada, tebessüm edeyim. <laughs> Onur abi dedi ki şu Packtalk'ı dedi al dedi benden. <laughs> Şu Packtalk'ı dedi sen al dedi.
Ya Pekdolk'u al abi artık Nirvana'da bırak yani, uğraşmayın abi.
Abi benim Packtalk almamın tek sebebi biliyorsun. Kuzey yolcusu. Artık al dedi. Şimdi bende ne vardı abi? Freecom 4 Plus vardı.
4 Plus vardı JBL kolonlu.
Benim bunu tek değiştirme sebebimi söyledim ben. Sabah vlog çektim abi. Ben şimdi söyledim söyledim diyorum. Vlog yok çektim yolda.
DMC.
Tek alma sebebim DMC.
DMC mi?
Yoksa ben bundan gayet memnunum.
Hayır.
Hoparlörleri falan filan gayet başarılı. Gayet iyi. Bende biraz kalabalık var abi. Bir de senden bir şey rica edeceğim.
Ben şurayı açmak istemiyorum da çok korkuyorum yani.
Yo evet.
<laughs>
Şunu şöyle açabiliriz Onur abi. Bende biraz kalabalık var. Bir de senden onu bir derleyip toparlamanı rica edeceğim abi senden.
Evet tabii ben hepsini derleyip toparlayacağım. Sana bir post şeklinde evet Emirciğim.
Sana evet, sana zahmet, sana zahmet Onur abicim.
Evet başlıyorum.
Tabii ki Onur abi başlayabilirsin. Bir yandan konuşabiliriz. Sıkıntı yok.
Şimdi sökerken korkuyorum. Neler çıkacak diye çok merak ediyorum.
Bir şey çıkmaz abi. Şurada biraz bir neşeli bir...
Yemin ediyorum Pandora'nın kutusu gibi abi, bu ne?
Tamam, orayı hallederiz. Orayı en son konuşuruz. O GoPro'nun mikrofonu abi. <laughs> Burada GoPro'nun mikrofonu var.
Eyvah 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 eyvah. Schubert görse var ya, hani Ferrari'ye
Şübert der ki bu kaskı orada biraz hassas olalım Onur abi. <laughs> Orada biraz karışık orada çadır.
anlıyorum. Hani Ferrari'ye tüp takan vardı ya, geri aldılar.
Evet.
Schubert bunu görse,
Bizde tüp değil bir dünya şey var abi.
Schubert bunu görse alır abi.
Burayı direkt çekebilirsin.
Şöyle hafifçe çekiyoruz.
Tabii ki. Tabii.
Aman aman aman.
Buralar biraz karışık. Burada ben bir alternatif tıp yöntemleri uyguladım orada.
Aman aman aman. Aman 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 aman. Bunu niye takıyorsun abi?
Hangisini abicim?
Bunu.
Abi onu takıyorum yoksa benim kulağıma değiyor, ben çok rahatsız oluyorum.
O zaman bunu yerini hiç kaybetmeyelim.
Evet, o öylece kalsın. Hoparlörleri sökme.
Ha, onu ona bağlayacağız.
Tabii JBL yapacağız ya. Bir de orada da bir şey yapalım.
Ha. Hoparlörü sökme.
O sebebi de şöyle, hoparlörleri bizim sökmemizin sebebi benim Freecom 4'lerin şeyi JBL olduğu için
Hoparlörü. Vay vay vay.
o yüzden sökmüyoruz abi.
Abi ne güzel montaj yapmışsın.
Ama mikrofonu sökelim abi. Mikrofonu değiştirelim.
Ve en cıvcıvlı yer abi.
Onu sökeceğim.
Evet. Ama ben bunun kolayını da biliyorum.
Aa bak bunu bilmiyordum. Vallahi yeni bir şey öğrendim lan şu anda.
Ya ya ya
Bunu şu an yeni öğrendim vallahi. Hatta korkuyordum bunu kırmadan nasıl sökeceğim diye.
ya. Yo, yine kıracağım.
<laughs> Yine kırmamız gerekiyordu falan.
<laughs> Yok. Şeyi <coughs> pardon, çıkartırken biraz zorlanacağız ama çıkacak.
Tabii ki normal.
Hatta buna ufak bir operasyon.
Levye falan araba. Lastik sökme levyesi.
Levye değil de şöyle makasla hafif şöyle ucu alsak.
Yakışıklı makaslarından. Bu arada biz şu an sabah ben söyledim şirkete geliyorum dedim ama benim şirketimi bilmeyenler olabilir abi. Çalıştığımız yeri <laughs> bilmeyenler olabilir. Burası bizim neresi abi?
Aa, burası Honda Esengül Plaza.
Esengül Honda. Honda Esengül Plaza.
Şimdi söyledim ben. Şimdi burayı görürler, merak ederler. O yüzden abi. Bilen var, bilmeyen var.
Honda Esengül Plaza abi.
Honda Esengül Plaza'nın aksesuar katındayız biz şu arada. Bu arada.
Birinci kat aksesuar bölümü.
Birinci kat aksesuar bölümü Onur Coşkun burada. Bizim bu katta A'dan Z'ye, yani buraya adam arabayla parmak arası terliğiyle gelip komple bir motorcu olarak çıkabilecek seviyede bir.
Motoru artı kendisi full donanımlı çıkartırız.
Bak motor kısmına iyi değindi Onur abi. Yani şöyle motor için balık gözü aynadan tutun da koruma demiri sise kadar her şey bizim burada var.
Her şey. Her şey.
Sürücü için de montundan, eldiveninden, termal eşliğinden, balaklavasına kadar her şey A'dan Z'ye bu katta, gerekse koruma.
Tüm ekipman. Gerek güvenlik, gerekse hani hobi amaçlı alacağı bütün ürünler, buff'tan tut, işte dizliklere, brandadan tut, her şeye.
Aynen.
Ürün yelpazemiz geniştir.
Senin burada bana göstereceğin bir şey yok. Ben bir gezdim şey.
Yok abi sen gezin bak ki.
Ben bir gezdireyim arkadaşlar. Burada bizim mont kısmı var. Burada kask bölümü var. Shoei'ler, AGV'ler, RI'ler bilmem neler falan filan.
Sen beni ara.
Motosiklet lifestyle ürünleri var.
Ondan sonra fiyat alsınlar benim verdiğim fiyatı.
Şapka, buff'lar var. Burada outlet ürünleri var Onur abimin. Değil mi abi? Bunlar outlet'ti yanlış hatırlamıyorsam.
Shoei'nin evet outlet ürünleri.
Shoei'nin burada outlet, yani outlet dediğim tek kalan bedenler, tek renkler.
Tek kalan beden.
Onları sergiliyor. Burada Honda Collection kısmı var. Bu arada ben de kendimi göstereyim. Honda Collection'da tişört çarptım Onur abimden. Hediye etti sağ olsun Onur abicim.
İyi günlerde kullanırsın.
Hediye etti ama muhasebeye gidince kağıt uzatıyorlar. Niye böyle oluyor ben de anlamıyorum. Burada Motil'in temizlik ürünleri var komple. A'dan Z'ye zincir temizleme, zincir yağlama. Burada dediğimiz gibi Honda Collection kısmı var. Günlük giyebileceğiniz işte Goldwing Honda logolu, işte Africa Twin logolu. Burada Honda bardağı var. Termos bardağı sıcak tutuyormuş sözde. Burada yine ekipmanlar var, buff'lar var. Burada motosikletinize envai çeşit aksesuarlar var. Ayak pegleri, depo çantaları, Goldwing aksesuarları, efendime söyleyeyim motor lastik basınç göstergesi, kompresörü, egzoz, A'dan Z'ye her şey orada var. Burada bak buff'lar var yine. Spartans Motor'dan Yalçın abiye selamlar buradan. Burada motosiklet ayakkabıları mevcut A'dan Z'ye. Yani en düşük bütçeden en yüksek bütçeye kadar Dynas'ından, Duratec'inden, Vexos'undan her şeyi burada mevcut. Birçok modelleri var. Zaten Esengül Aksesuar Instagram adresini takip ederseniz oradan birçok ürünleri biz gün ve gün paylaşıyoruz sosyal medyamızdan da. Burada kilitler var. Yine burada tişörtler var. Yazlık montlar var. Motosiklet zincir kilitler var. Forza PCX, NC750 bir dünya model için, sadece Honda modeller için burada aksesuarlar yine mevcut. Forza'nın ayak paspasları, sticker setleri, yan pedleri. Burada biraz daha uygun, bayağı uygun düşük bütçeli kasklar var. Burada motosiklet top case'leri var. Yani A'dan Z'ye aklınıza gelebilecek motosiklet hakkında ne istiyorsanız her şey burada mevcut. Bunlar işte mont, oradan mont satın aldınız. Burada sırtlıkları mevcut. Sırt korumaları, efendime söyleyeyim bel çantaları, dizlikler, yağmurluklar. Onur abi bizim dükkanda bayağı şey varmış ha.
Yok yok.
Sayınca böyle bir şey oldu. Bak yeni yeni taze taze mallar gelmiş. Batan geminin malları deyipten. Burada yine intercom sistemleri var.
Yok yok.
Yani hem Onur abi arayıp darlayıp hem Instagram'dan yazıp abi şu var mı? Abi bu bize en son kaç olur diyebileceğiniz hatlar <laughs> mevcut. Ya da gelip birebir burada sıcak temasa geçip Onur Bey'le böyle sakalını okşayıp bunu yapmayın.
Yok.
Kızar yoksa çok kızar. Onu şey yapmayın onu.
Sakalı
O sakal kısmı hassasız o sakalda biraz.
hassas nokta.
Burada sıcak temasa geçip Onur abiyle çay kahve eşliğinde abi şu ekipman nasıl, bunu alsam nasıl olur? Burada deneyip görüp bizzat yerinde halledebilirsiniz. Bence çok güzel anlattım var ya.
Vallahi ben bir şey, ben kendi kendime arayasım var şu an.
Değil mi? Alayım şu tişört kaç olur falan diyesin.
Bu tişörtüne kaç
Ama ben sana bir şey diyeyim mi? Bu seneki Honda Collection'lar çok güzel olmuş abi.
Güzel oldu.
Yani ben özellikle şu üstümdeki Afrika Twin'i çok beğendim. Bir de şu siyahı da aldım ben.
Tasarımı güzel yapmışlar.
Siyah Honda'yı. Goldwing almadım. Evde envai çeşit Goldwing tişörtler olduğu için dedim ki artık yeter. Başka bir geliyor mu?
Kışlık yeni sezon sivitler bomba gibi geliyor.
Bomba. Bak geliyormuş. Haberin adam spoiler verdi, görüyor musun? Kimse yapmaz bunu. Burada benim kaska da şurasında da bir GoPro aparatı var.
Yapma.
Burada GoPro standı var. Mikrofon kablosu var. Öteki tarafta intercom var. Bayağı bir böyle şey yani. NASA ile sürekli haberleşiyormuşuz gibi. Kafamızda bir dünya ışık yanarak geziyoruz maalesef.
Kaskı ağırlaştırır, aerodinamiği bozar.
Çok ağırlaştırıyor abi ama var ya. Çok fark ediyor. Tabii canım çok fark ediyor ama işte seviyoruz bu hayatı diyoruz ve çekiyoruz maalesef. O olmuyor herhalde abi. Bir baksan yine de oluyor dersen. Yok bak bak işi bilen sensin.
Ya bana her şeyi de abi o olmuyor deme.
En azından onu harcamamış oluruz.
Bana o olmuyor deme.
Tamam. Oraya kas da girer. Tamam abi. İşi bilen sensin.
Bana her şeyi de abi oraya olmuyor deme.
Şey abla nerede? Ha, abla da burada bak. Packtalk modeli.
Öyle yap abi. Öyle bunun.
Bir şey olmaz.
Çit DMC. Çit Intercom.
Evet, DMC.
Çit DMC.
Ya bu DMC'de olayda şey 15 motora kadar konferans yapabiliyorsun.
Evet.
15 motor oturup goy goy oturmadan daha doğrusu yoldayken sürerken goy goy muhabbet ya.
Sürerken. Mesela okey oynarken de kullanabilirsin.
Şimdi işte bununla bunun arasındaki en büyük fark, bununla bir kişiye bağlanabiliyorsun. Freecom 4'te bir kişiye, yani ya artçına ya da diğer motosiklete.
Yok. 4 Plus'ta 4 motora bağlanabiliyorsun.
Ama DMC modu yok bunda.
DMC modu yok. DMC modu menzili uzatma.
Şimdi bunda ben 4 motora bağlanabiliyor muyum Bluetooth moduyla?
Buna 4 motora bağlanıyorsun. Bunda o
4 motor aynı anda konferans yapabiliyor mu?
aynı anda yapamazsın.
İşte bak abicim, özellikle o benim demek istediğim, senin düzelttiğin yok, ben yanlış anlattım, sen doğrusunu söyledin.
Bunda yaparsın. Ha, ben yanlış anladım. Öyle mi? Ha.
Şimdi bunda 4 motor kadar bağlanıp ayrı ayrı kanallarda tek tek konuşabiliyor.
Ayrı ayrı kanallarla tek tek konuşabiliyorsun.
Yani sohbet edemiyorsun.
Ya bunda aynı anda konuşabiliyorsun.
Bunda aynı anda konferans şekliyle 15 motora kadar, yani 15 intercom'a kadar bağlanıp konferans eşliğinde DMC modda, ama bak özellikle DMC modlu olan intercomlarda, yani 15 tane Packtalk veya Smart Pack miydi abi?
DMC modda tabii.
Smart Pack'le konuşabiliyorsun.
Evet.
Benim tek değiştirme sebebim o. Başka da hiçbir şeyim yok. Yoksa ben Freecom 4'ten çok memnundum.
Yeni de aldın zaten onu.
Yeni zaten bir sene oldu olmadı.
Aynen öyle.
Packtalk Bolt'la da Packtalk arasındaki fark,
Fark Packtalk Bolt'ta içinden JBL kolonlar çıkıyor.
biz de şimdi çakma Packtalk Bolt yapıyoruz.
Bunda evet.
Benim Freecom 4'teki kulaklıkları değiştirmiyorum ben.
4'teki JBL kulaklıkları değiştirmiyorsun.
Bir dakika. Benim 4'teki JBL kulaklıklarını değiştirmiyoruz uyumlu olduğu için buna jackları.
Jack girişli onlar.
Jack girişleri uyumlu olduğu için onları değiştirmiyoruz. Yani bir nevi Packtalk Bolt.
Bolt oluyor.
Düşük bütçeli Packtalk Bolt.
Hem de bayağı düşük bütçeli.
Evet, bayağı <laughs> şey yapalım.
Onu buradan istersen paylaşmayalım.
Bayağı onu paylaşmayalım. <laughs> Oraları şey yapalım.
Time out.
İyi oldu. Bunda dediğim gibi almamın en büyük şeyi gazlaması. Hem kuzey yolcusunda artık bir Packtalk al demesi, hem de Onur abinin sabah siftahıyla güzel bir fiyat vermesinden dolayı <laughs> artık buna geçmiş.
Her şey para değil yani Emirhan.
Ya öyle öyle tabii canım, öyle abi.
Bir şey soracağım. Bunu buraya sıkıştırıp kablo ömürlerini kısaltmak istemiyorum. Ben normalde bunu böyle tepe pete koyarım.
Sen tamam, beni rahatsız etmesin, bozulmasın yeter abi.
Rahatsız etme. Yani orada çok sıkışacak.
Tamam yok yok, sen diyorum yani bir toparla diye dememin sebebi de oydu sana abi benim zaten.
Tamam.
Ben oraya geçici şeyle koydum. Öyle işte yani Packtalk bu yani işte.
Packtalk iyidir abi. Zaten en mikrofon yok, değiştirmedim, bağlayacağım burada.
Mikrofonu değiştirdin mi abi? Ha, değiştireceğim. Tamam, teşekkür ederim.
O ön taraflı işimiz. Arka tarafı bitireyim, kafa rahatlasın.
Bu Freecom'u da artık ya satacağız ya aile tabii.
Yani ona şimdi bu montaj hani karşılığı diyerek.
<laughs> Tabii canım. Şarkılar da öyle, sen iyi bilirsin Onur abi.
Tabii tabii.
Sen eski nesilsin bize.
Aynen.
Onur abi tüm montajı tamamladı. Ama abi bir avantajım vardı.
Montaj bitti.
Kulaklıklar şimdi takmadı. Şimdi şey yapmayalım burada.
Hadi peki öyle olsun.
Yani kandırmayalım.
Öyle olsun.
<laughs> Şaka bir yana Onur abi hemen 5 dakikada bir çekip çevirdi. Toparladı hemen kaskın içini falan.
Güzel oldu.
Komple montaj yaptı. Bir de güncellemesi vardı. Onu da o arada halletti biz.
Güncellemeyi de yaptık kendi orijinal kablosuyla.
Sohbet muhabbet ederken Pektalk'ımızı sonunda taktık.
Yerine takıyoruz. Ve hayırlı olsun.
Evet. Teşekkür ederim abiciğim. Çok yakıştı. Şöyle bir yakın çekim alayım. Güzel oldu abi. Eline koluna sağlık.
Abi iyi günlerde güzel müzikler, güzel haberler alman dileğiyle.
Nice nice DMC'li günlerde görüşmek üzere diyoruz o zaman.
Evet. Kendinize iyi bakın.
Aksesuarla ilgili bir şey olursa bu adamı darlayabilirsiniz.
Görüşürüz.